Türkiye'nin Vizyonu Kanal doksan dokuz ekranlarında gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz sevgili izleyenler. Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu il il gezerek milli kahramanlarımızı anıyor. Aynı kadro geçen yılda altı Uluslararası Ehl-i Beyt Sempozyumuyla Şii-Sünni kardeşliğini pekiştirmişti. Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde bu etkinliklerin önemine dikkat çekti. Kurtuluş için Ehl-i Beyt'e sarılmanın şart olduğunu ifade etti.
İslam itikadı ve tevhid akidesi, Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu kabul üzerine bina edilmiştir. Salat ve selam Peygamberimize ve onun âli ashabına olsun. Hazreti Peygamber'in ehli beytim Nuh'un gemisi gibidir. Bu gemiye binmeyen boğulur buyurarak önemini belirttiği Ehl-i Beyt, İslam'ın Hazreti Peygamber'den sonra yaşanmasını ve devamını sağlayan mübarek kişilerdir. Başta Hazreti Resulullah Efendimiz, Hazreti Fatıma anamız, İmam Ali Efendimiz, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle övülmüştür. Cenab-ı Hak tarafından seçilmiş ve sevilmiş oldukları belirtilmiştir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir. Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehl-i Beyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. De ki, ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık sizden yakınlarıma sevgiden başka hiçbir ücret istemiyorum. Kim sana gelen ilimden sonra seninle tartışmaya girişirse de ki, gelin oğullarımız ve oğullarınız, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım ve sonra dua edelim de Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Bir de İnsan suresinin sekizinci ayetini verelim. Ve ona ihtiyaçları olduğu halde yemeklerini yoksula, yetime ve tutsağa verirler. Onları doyururlar. Hazreti Peygamber'in veda haccında size iki emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri itretim ehli beytimdir. Bunlara sarıldığınız sürece hidayettesiniz buyurduğu Ehli Beyt, Şii ve Sünni her Müslümanın sarılması gereken tek kurtuluş ipidir. Hal böyleyken zaman içinde hurafelerle İslam alemi ve Ehli Beyt'i arasında ayrılıklar olmuş, bu ayrılığın faturası bugün yaşanan savaşlara kadar uzanan kan ve gözyaşı şeklinde zuhur etmiştir. Sünni dünyada Şiilerin batıl, Şia aleminde ise Sünnilerin yanlışta olduğu devamlı surette pompalanarak bu suni fitne İslam dünyasının birliğinin yıkılmasında kullanılmıştır.
Bizim geçtiğimiz sene boyunca devam ettirdiğimiz Ehl-i Beyt sempozyumlarımız gerek ülkemizde örneklerini gördüğümüz fitnelerin gerekse dünya genelinde Müslüman coğrafyalardaki savaşların önüne geçilmesinde önemli bir vazife icra etmiştir. Sünni ve Şii dünyanın kardeş olduğunun görülmesinde rol oynamıştır. Bu sene devreye koyduğumuz milli kahramanlarımızı anma programlarında özellikle vurgu yaptığımız Atatürk'ün manevi yönü, Bektaşi bir aileden gelmesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adını Bektaşi dergahında Şeyh Cemalettin Efendi ile beraber karar vermesi gibi başlıklarsa Bektaşilerin, Caferilerin, Şiilerin de Sünniler gibi Atatürk'ü sevdiğinin ispatlaması açısından çok önemlidir. Şii-Sünni ayrışımı gibi uydurulan bir diğer konuda dinsiz gösterilen Atatürk'le inanan vatandaşlarımızın arasını açmaktır. Birlik ve beraberliğin bozulmasında kullanılan bir diğer tema olan bu fitnede elhamdülillah bu seneki çalışmalarımızla bozulmuştur. Türk milletinin İslam'la şereflenmesi Ehl-i Beyt kanalıyla olmuştur. Anadolu'nun İslamlaşmasında ve Türkleşmesinde rol oynayan isim Ahmet Yesevi ve onun talebesi Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'dir. Atatürk Bektaşi bir aileden gelmektedir. Kısaca Ehl-i Beyt Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasında temel olduğu gibi Anadolu'nun düşman işgalinden kurtuluşunda da temeldir. Biz işte saklı kalan, üzeri örtülen bu gerçeği milletimize anlatıyoruz. Bugün içinde bulunduğumuz Kurtuluş Savaşı şartlarında da yine Atatürk'ün yaptığını yapacak, kurtuluş için Ehl-i Beyt'e sarılacağız. Profesör Doktor Haydar Baş.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni oluşturan mevcut anayasanın ilk üç maddesinin ve parlamenter sistemin tartışmaya açıldığı yeni anayasa sürecinde Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun ek görev süresi de doldu sevgili izleyenler. İktidar kanadından komisyon çalışmalarından çekilme sinyalleri geliyor. Başbakan Erdoğan kısa bir süre önce yaptığı açıklamada B D P ile birlikte referanduma gidebileceklerini açıklamıştı.
Yeni anayasa çalışmalarını yürüten Meclis Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun ek görev süresi de sona erdi. Bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini oluşturan mevcut anayasanın ilk üç maddesi ve başkanlık sistemi tartışmaya açıldı. Partiler arasında henüz bir uzlaşma metni ortaya çıkmadı. Konuyla ilgili açıklama yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, yeni anayasa yapma konusunda en verimli, en uygun zaman geride kaldı dedi.
yirmi Temmuz'u takip eden toplantıya kadar
Gelinen noktayı komisyon üyelerinin bir kez daha değerlendireceğini ifade eden Çiçek, ben de kendileriyle ayrıca bir toplantı yapacağım. Eğer ek süre bakımından Sayın Genel Başkanları ziyaret açısından önüme çok geçerli, çok inandırıcı bir gerekçe ortaya koymamaları halinde aceleye gelmesin sözü tek başına ilave süre bakımından tatminkar olmayabilir diye konuştu.
bir on iki kişilik komisyon.
İktidar kanadı komisyon çalışmalarından çekilme sinyalleri veriyor.
otuz bir Mart olmasına rağmen anayasanın daha bütün konuları görüşülmüş değil. Bir defa görüşülmesi bile neticelenmedi.
Bu konu Başbakan Erdoğan başkanlığında yapılan A K P Merkez Yürütme Kurulu toplantısında ele alındı. Başbakan Erdoğan kısa bir süre önce yaptığı açıklamada şimdi B D P ile anayasal değişiklik yapmaya sayımız yetmiyor ama geçen gün söyledim. Referandum noktasında yani üç yüz otuzu yakalamak adına anlaşabilirsek onlarla da müşterek adım atabiliriz demişti.
Dünkü verdiğimiz müjdeler aslında bunların bir ifadesidir.
Ek görev süresi de sona eren Anayasa Uzlaşma Komisyonu bu manzara eşliğinde son kez toplandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı ve Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi Ahmet İyimaya da çekilme sinyali verdi.
Tamamen değerlendiririz. Bir defa siyasal irade arkasında olmadığı, siyasal irade arkamızda olmadığı durumlarda bizim yola devam etmemiz mümkün değil.
Komisyonun M H P'li üyesi Faruk Balsa ilginç bir çıkış yaptı. Bölünme anayasası dedikleri yeni anayasa çalışmalarının devam etmesi gerektiğini ifade eden Bal şöyle konuştu.
Bu komisyon çok önemli işler başarmıştır. A K P çekilirse geriye kalan partiler C H P, M H P, B D P yapılmış olan hizmetleri daha ileriye götürebilecek bir çalışmayı üçlü olarak devam eder. Yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu çalışmaların heder olmaması gerektiğine inanıyoruz. Eğer A K P burada yer almayacak, çekilecek ise geriye kalan üç parti bu çalışmaları değerlendirerek Türkiye'ye toplumsal mutabakata dayalı bir anayasa kazandırma çalışmaya devam etmeli.
Yeni Mesaj Gazetesi tarafından Kütahya'da düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma programında konuşan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, hükümetin terörle müzakere sürecini değerlendirdi. Türkiye'nin şimdi kana ve gözyaşına değil, birliğe ve beraberliğe ihtiyacı var diyen Haydar Baş, bu adamlar o kadar şaşırdı ki birliğin adını da unuttular. Buna fitne denir, bu bölünmektir dedi.
Dışarıda itibarın, içeride istikrarın sembolü, geleceğimizin mimarı, Türkiye'nin umudu, bilim adamı, yaşasın Türk milleti!
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj Gazetesi tarafından Kütahya'da organize edilen Milli Kahramanlarımızı Anma programında konuştu.
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, sefalar getirdiniz.
Haydar Baş konuşmasında terörle müzakere sürecinde yaşanan gelişmeleri değerlendirdi.
Birliğin adını da unuttular. Ula buna fitne denir ya. Buna bölünmek denir.
Bağımsız Türkiye Partisi lideri bu süreçte Türk kelimesinin hedef tahtasına yerleştirilmesine de tepki gösterdi.
Türk ne biliyor musunuz? Allah'ın askeridir Türk.
Tarih bunun adına biraz lütfen sosyoloji tarihi okusunlar, dinler tarihi okusunlar. Tarih de bunun adına Asakirullah ismi verildi. Ne demek bu? Allah'ın askerleri. Kimmiş o? İşte şu karşımda seyrettiğim. Allah'ın askerlerisiniz. Şimdi, şimdi sizi küçümsüyorlar.
Türklük bir medeniyetin, bir kültürün adıdır diyen Haydar Baş şöyle konuştu.
Bizim Türklüğümüz sıradan bir Türklük değil. Az evvel söyledik. Allah'a asker olmuş bir kavram. sekizinci asrın sonlarından itibaren İslam'a evet deyip o mutlu bahçeye girenler sonra bölük bölük dine girdiler. İnanır mısınız, kapı kapı dolaştılar. Türk bölgelerini İslam'a getirdiler. Hazreti Hüseyin'in şehadetinden sonra, Kerbela olayından sonra Cenab-ı Peygamber Efendimizin torunları Horasan'a, Maveraun Nehir bölgesine geldiler. Orada işte Hacı Bektaş'ın babası, Peygamber Efendimizin Musa Kazım torunlarından o dünyaya geliyor ve Hacı Bektaş Hünkâr'ın dünyaya gelmesine vesile oluyor. Hünkâr o dünyada Ahmet Yesevi'nin tezgahından geçiyor. Hacı Bektaş sıradan bir insan değil. Anadolu'nun Maneviyat Genelkurmayı Başkanı. Bunu iyi tanıyın. Onu Ahmet Yesevi irşat makamına getirdikten sonra Anadolu'ya bir ekiple gönderiyor. Çok enteresandır. Bugün işte Hacı Bektaş civarına geliyor. Hepiniz kabrinin olduğu yeri bilirsiniz. Oraya geliyor, o civara. Türkmenler onu karşılıyor. Hacı Bektaş bunlardan öyle mükemmel, öyle fevkalade bir kadro oluşturuyor ki onları evvela Müslüman, İslam'a davet ediyor. Müslüman ediyor. Nefis tezkiyesine tabi tutuyor ve bu insanlardan Anadolu'yu İslamlaştıracak kadroyu yetiştiriyor. Anadolu yaylasına bu Türkmenler, arkadaşları hep beraber dağılıyorlar. Anadolu Süryanisi, Keldanisi, Yezdanisi, Rumu, Ermeni hepsi bila istisna eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü şehadet cümlesini söyleyerek Müslüman oluyorlar. İşte Türk bunun adıdır. İslam potasında, Türklük adında yoğruldu, yoğruldu, yoğruldu.
Allah'ın askeri bir Türk milleti ortaya çıktı. Tarihin dilinden düşmeyen bu destanı eğer senin cehaletin büyük olursa ayaklar altına almaya çalışırsın. O da sana bir çalım atar, kafanın üstüne yuvarlanırsın.
Türk milletini tarih sahnesinden silmek istiyorlar diyen Profesör Baş, korkmayın çünkü Bağımsız Türkiye Partisi var dedi.
Bir milletin tarihinde şeref ve haysiyeti, itibarı onun varlığını devam ettiren insanıyla kaimdir. Görüyorum ki milletimizi tarih sahnesinden silmek isteyenler buna muvaffak olamayacaklar. Çünkü sizler varsınız. Bağımsız Türkiye'liler var, bağımsız Türkiye var.
Bağımsız Türkiye Partisi olarak bu milletin dini ve milli bütünlüğünü sağlayacak projeler geliştirdiklerini ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş, milli ekonomi modelini örnek gösterdi.
Bu bir tezdir. Ama bu tez benim hayatımın tecrübesiyle, bilgisiyle, ekonomiye bakış tarzımla, bir Müslüman Türk kimliğiyle yazılmış bir eserdir. Onun için bizim Ahmet Kaşemoğlu, Dünya Maraveliyev şunu söyler, profesör arkadaşlar, bunlar iktisatçı. Hiçbir zaman bu eseri bir ecnebi yazamaz. Ancak bunu bir Müslüman Türkoğlu yazabilir. Doğrudur. Çünkü onda aldığımız, esas aldığımız konular Müslüman Türk'ün örfüdür, adetidir, geleneğidir.
Sayın seyirciler, Kilis'te rakamlar yükselmeye devam ediyor. Sınırdan Türkiye'ye gelen sığınmacı sayısı yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan üçe yükseldi. Bu arada Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu bir gen soru önergesine verdiği cevapta sığınmacılar için harcanan paranın yedi yüz elli iki milyon T L'ye yükseldiğini belirtti. AFAD Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliğinden alınan bilgiye göre sınırın diğer tarafından gelenler için kurulan on dört çadır kent, bir geçici kabul merkezi ve üç adet konteyner kentte bugün itibariyle sığınmacı sayısı yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan üçe yükseldi. AFAD tarafından Hatay'da beş, Şanlıurfa'da iki, Gaziantep'te üç, Kahramanmaraş, Osmaniye, Adıyaman, Adıyaman ve Adana'da birer olmak üzere toplam on dört çadır kentle Kilis, Şanlıurfa ve Gaziantep'te birer olmak üzere toplam üç adet konteyner kent bulunuyor. Diğer yandan C H P Bursa Milletvekili Kemal Ekinci'nin soru önergesini yanıtlayan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye'de geçici koruma sağlayan Suriyeliler için harcanan paranın on dört Mart iki bin on üç tarihi itibariyle yedi yüz elli iki milyon beş yüz yirmi beş bin dört yüz doksan sekiz T L olduğunu bildirdi.
Sayın seyirciler, bu haberle gün ortasını noktalıyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. doksan dokuz ekranlarından ayrılmayın.